Ve evet, herkese çok çok selamlar. Bu bölümde ilginç altcoin'lerden bir tanesini inceleyeceğiz sponsorlu olarak ki. Şimdi kanka, Bitcoin'i biz ne diyebiliriz aslında genelde? Hani dijital altın deriz, dijital değer deposu falan deriz ya. İşte Bitgesell diye birkaç borsada listeli olan bir altcoin'de Bitcoin'in gittiği noktalardan gidip dijital değer deposu olarak konumlanmayı amaçlıyor. Ve yani bunları konuşacağız ama bir de tabii malum ayı sezondayız falan diye iki tane mini fırsatta geldim. Birincisi bu videoya özel Bitgesell 40 kişinin kazanacağı mini bir yarışma başlatıyor. Detayları ve nasıl katılabileceğini anlatacağım. İkincisi de her hafta not kuranlara zaten teşvik ödülü veriyorlar. Bunu da bahsedeceğim. Yani o ödülle nasıl kazanabilirsin bundan bahsedeceğim. Ama anlatacaklarım, göstereceklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Herhangi bir coin'i alıp satmadan önce mutlaka kendi araştırmanı yap ve kaybettiğinde seni üzmeyecek rakamlarla alacaksan. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz. Evet, şimdi adını ve konseptini 1862-1930 yılları arasında yaşamış Alman Arjantinli ekonomist Silvio Gesell'den alan Bitgesell'in açıklamalarına baktığımız zaman ya tabii hani Bitcoin'den bazı şeyleri esinlendiğini ve üzerine koymaya çalıştığını görüyoruz. Daha doğrusu bunu ifade ediyorlar. Mesela Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto gibi Bitgesell'in kurucusu da Emma Wu şurada yazıyor. Yani o da aslında anonim bir kişiymiş. Hatta Satoshi gibi Bitcoin Talk forumunda takılıyor. Oradaki forum konusu da bu arada 48-49 sayfaya ulaşmış. Hatta ben şeyi hatırlıyorum, Burn Finance vardı mesela, ondan da birkaç videoda bahsediyorduk. O da mesela aynen böyle anonim takılıyor. Onların kurucuları da anonim. Yani aslında bazı projeler Satoshi'nin açtığı yoldan ilerlemeyi tercih ediyor. Bakalım, yani tabii anonimliğin getirdiği bir gizem de olmuyor değil, yani öyle bir olay da var. Eğer tabii proje geniş kitleler tarafından benimsenebilirse, özgün doneler barındırabilirse o zaman zaten ekstra bir popülerlik kazanabiliyor projeler. Mesela şimdi ya şöyle bir şey var, hani bu gizemden bahsediyoruz ya, Bitcoin Talk forumunda bir kullanıcı üşenmemiş mesela Satoshi Nakamoto'nun adının geçtiği bütün Bitcoin Talk forum konularını bir başlıkta toplamış abi. Görüyorsun bak kaç tane bitmiyor. Her biri Satoshi ile ilgili iniyor iniyor iniyor. Aslında bu neyden kaynaklanıyor? Gizemden birazcık da kaynaklanıyor. Yani tabii eğer Bitcoin'in kimin tarafından üretildiği çoktan ortaya çıksaydı, başta ortaya çıksaydı ve herkes o kişiyi ve grubu ne yapacaktı? Kendi amaçları doğrultusunda hedef alabilirdi. Ama Bitcoin'in yoluna gitmeyi deneyen bu tarz projeler var. Bakalım neler yapacaklar. Yani bunlar tabii anonimliğin yanı sıra işte yanına Bitcoin gibi geniş katılımlı bir merkeziyetsizliği ve işte nedir onun adı? Büyük bir benimsemeyi katabilirlerse daha güzel şeyler de başarabilirler. Onu birazcık zaman gösterecek.
Şimdi kanka web sitesindeki bilgilere göre burada Emma Wu adlı kişi ideal değer deposunun nasıl olacağını düşünmüş ve Bitgesell konseptini oluşturmuş. Maksimum kıtlığının nasıl olacağını düşünmüş ve işlem ücretlerinin %90'ı yanmasına ve %10'unun da madencilik ödülü olarak kalmasına karar vermiş. Bu şekilde bir konsept yapmış ve bu konsepte göre örneğin A kişisi B kişisine BGL ya da BGL coin'i gönderdiği zaman o işlem ücretinin %90'ı yanıyor. Konsepte göre böyle ve bu şekilde toplam coin miktarında azalması hedefleniyor dostlar. Evet, şimdi halving olayı burada da var, karşımıza çıkıyor. Şöyle biraz indiğimiz zaman evet bunlardan da bahsedeceğiz. Diyor ki burada bak, hani halving 4 yılda bir oluyor Bitcoin'de. Burada Bitgesell'de her yıl halving planlıyorlar ve kendilerini de bir anlamda Bitcoin'in geleceği için deneysel bir çalışma olarak görüyorlar dostlar. Yani bunu böyle kabul etmek lazım. Halving'in her sene olmasını planladığı için de madencilikteki blok ödülleri daha hızlı azalıyor İlla ki. Yani şurada ekranda da hatta birazcık şöyle zoom yapalım. Evet, şimdi burada tabii daha hızlı azalıyor ve genel olarak buradaki görsele göre işte Bitcoin'e göre daha kıt olması planlanmış. Bak bunu söyleyeyim. Tabii sadece kıt diye deli gibi hani çok değerli olacak anlamına gelmez. Sadece bunlar hani analiz edebilmek için önümüze koyduğumuz doneler dostlar. Bunu birazcık zaman gösterecek. Şimdi kanka Cointelegraph'taki yazıya baktığımız zaman Bitcoin Core'dan forklandığını ve Bitcoin'e göre demin dediğim gibi daha hızlandırılmış halvingler uyguladığından falan bahsediyor zaten genel olarak. Öte yandan blok boyutu çok daha küçük ve SHA-3 algoritmasını kullandığını ifade ediyor ve bunun da zaten verimliliğe fayda sağlayacağını belirtiyor. Burada zaten blok boyutunun daha küçük olduğundan bahsediyor dostlar. Şimdi devam edeceğiz, devam ediyoruz. Burada tabii hani Bitcoin'e göre önemli bir farkı var. Yani sonuçta merkeziyetsizlik. Yani Bitcoin gerçek gücü notlarının merkeziyetsizliğinden ve dünyaya yayılabilmesinden alıyor biliyorsun. Yani bunun tabii daha fazla merkeziyetsiz olabilmesi için daha fazla not kurulması gerektiği de bir gerçek. Böyle bir hani ya da bir değer deposu olarak kullanılabilmesi için de Bitcoin gibi çok fazla insan tarafından kabul görmesi gerektiği de bir gerçek. Bunlara eğri oturup doğru konuşalım. Şu an çok aşırı merkeziyetsiz de diyemeyiz mesela. Ya da Bitcoin kadar kabul görüyor mu? Tabii ki de görmüyor. Yani bunları böyle tarafsız şekilde konuşuyoruz. Ama tabii BGL Coin'e baktığımız zaman Wrapped hali BNB zincirinde var ve güncel olarak PancakeSwap, Hotbit gibi platformlarda işlem gördüğünü görüyoruz ve yine de daha çok borsaya girmesini beklemek de mantıklı olabilir. Bunu söyleyeyim. Ama ya benim zamanım var kanka ama param yok ya da ben ücretsiz şekilde not kurarak ödül kasmak istiyorum ya. Hani ben öyle yapmak istiyorum diyorsan da işte not kurarak madenciliği deneyebilir. Haftalık ödülleri kovalayabilirsin. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi kanka durumlar böyle. Ve buradan tabii kontrat adresini kopyalayıp şuradan PancakeSwap'a gelip buradan işte cüzdanla bir giriş yapıp şöyle, evet dostlar, Şöyle giriş yaptıktan sonra evet. Şöyle bağlayalım. Mesela burada kontrat adresini kopyalamıştık ya, şöyle yapıştırıyorum. Zaten burada çıkıyor. Import diyorum. Tabii işte fake tokenlar olmasın, aman ha, yazdığın kontrat adresinin doğru olduğuna emin ol diyor. Zaten bunu standart olarak yapmak lazım. Yani kontrat adresinin aldığın coin'in gerçek kontrat adresi olup olmadığından emin ol. Çünkü fake coin'ler olabiliyor, fake tokenlar olabiliyor. Neyse şöyle baktık. Ha, buradan zaten işte mesela şöyle seçip böyle alış veya satış işlemlerini bu şekilde yapabiliriz. Yani ben buradan al veya sat anlamında bir şey söylemiyorum. Ya da nasıl yapabiliriz anlamında söylüyorum. Gibi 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 gibi. Evet dostlar, durumlar böyle ve tabii bir de şeyden bakacak olursak buradan yani bu token'ın hani fiyatından 15 dakikalık şöyle 4 saat diye çevirdiğimiz zaman yani genel olarak piyasayla 3 aşağı 5 yukarı hareket eden bir pozisyonu var gibi duruyor. İşte tabii yani sonuçta low cap olduğu için riski fazla. Hani getirisi de fazla olabilir ama riski de fazla, onu da söyleyeyim. Yani hani böyle o işte kanka çok iyiymiş falan diye böyle langır lungur ne yaptığımızı bilmeden kesinlikle girmemek lazım. Onu söyleyeyim yani. Evet, şöyle bir baktığımız zaman böyle bir hareket yapıyor olabilir sanki. Evet bak, böyle bir şey kırmış belki. Belki buradan biraz daha gidebilir mi acaba diyeceğim ama tabii yani low cap olduğu için çok da hani böyle analiz yapmak için biraz daha oturmasını beklemek lazım diye düşünüyorum. Durumlar böyle. Yani burada bir alçalan takoz var gibi de. Şimdi dostlar bu böyle, yani buna biraz zaman gösterecek. Şöyle bir baktığımızda yani 27 Ağustos'u gerçi kırmış ama hani hattın içerisine girerse belki 27 Ağustos'a kadar bu devam edebilir. Şimdi devam edeceğiz. Kanka node konusuna gelince de web sitesine zaten girdiğimiz zaman download bölüm var. Oraya tıklayıp işte Linux, macOS ve Windows için zaten uygun uygulamayı bakabilirsin. İstersen deneyebilirsin. Tamamen sana kalmış. Node kurmak aslında kriptoların daha merkeziyetsiz olmasına fayda sağlayabileceği için node'ları, yani kriptolar daha fazla node'umuz olsun diye isteyebiliyorlar. Burada da bunu teşvik etmek için her hafta mini teşvik ödülleri dağıtıyorlarmış dostlar. Node kurulumunun nasıl olabileceğini anlatan bir makale yine ben açıklama kısmına linke eklerim. Oradan tıklayıp bakabilirsin. Node kurup 1-2 cüzdan ayırı falan yapıyorsun verdiği bilgiye göre ve arkasından haftalık mini ödülleri kazanabiliyorsun dostlar. Durumlar böyle ve geldik şimdi Bitgesell'in yarışmasına. Evet, şimdi diyor ki 40 kişiye 50'şer tane toplamda 2000 BGL coin dağıtalım diyorlar bu videoya özel. Katılmak için bu videoyu beğenip Bitgesell hakkında ne düşünüyorsun ya da yorumlarını yaz ve BGL ya da BGL cüzdan adresini yorum bölümüne yazman gerekiyor. Yani bir şeyde yazabilirsin. Bir yorum, aynı yorum içerisinde işte cüzdan adresini yazabilirsin. Denemesi bedava yani. Ve bu arada hani bu BGL cüzdan adresini oluşturmak için de işte ben yine linkini eklerim ama işte buraya gidip örnek veriyorum Chrome var, Google Play, Android uygulaması var ya da Windows var. Mesela şu direkt hiç uğraşmadan web app'e gidelim. Buradan zaten İşte 2 saniye create new wallet falan deyip oluşturulabilir. Yani sonuçta bu kadar basit. Herhangi bir para kesinlikle yatırmıyorsun. Yani süre bir hafta, bir hafta dediler ve bir hafta sonra kazananların cüzdan adreslerini yorumlara pinleyebilirim. Oradan takip edebilirsin. Cüzdan oluşturma adresinde zaten açıklama kısmındaki linki eklerim dostlar. Şimdi sonuç olarak öyle bir olay var, böyle bir olay var ve kendilerinin dediği gibi deneysel bir proje. Yani Bitcoin'in daha hızlı versiyonu olma iddiasında, bunu amaçlıyor daha doğrusu. Bir uygulama yapayım da şunu yapayım, işte DeFi yapayım, öyle yapayım, böyle yapayım, öyle bir amacı yok. Tek amacı dijital altın ya da değer deposu olabilmek. Hani burada ben tabii kendi yorumumu eklemek istiyorum arada. Ha, bu amacına ulaşır veya ulaşamaz. Bunu zaten zaman gösterecek bize ama bugüne kadar burada tabii Bitcoin'i kötüleyip işte biz daha iyiyiz falan diyenler şu an ortada yoklar. Eğri eğri doğruya doğru. Buna ben özellikle bakmak istiyorum. Yani buna özellikle dikkat ediyorum. Bitcoin'i kötülüyor mu yoksa kötülemiyor mu? Mesela karşılaştırmalar yapılabilir ama özellikle kötüleme ben görmedim en azından kendi baktığım kadarıyla. Zaten kötüleme abi. Yani neyin ne olduğunu herkes biliyor. Kabul et ve üzerine koymaya çalış. Sonuçta bu piyasa Bitcoin'le birlikte var oldu. Ama genel olarak baktığın zaman ben al sat demiyorum. Riski bol. Yani sadece hani sonuçta potansiyeli de olabilir ama riski de bol, fırsatları da bol bir yandan her iki tarafta da. Yani sadece böyle bir şey var demek istedim. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmanı yap ve tamamen kaybettiğinde, tamamen kaybetsen bile seni üzmeyecek rakamlarla zaten kriptoları al veya sat. Yani ya da al, yani eğer yatırım yapacaksan bunlara dikkat et. Ve bu tür yarışma fırsatlarını tabii seninle daha çok paylaşabilmek için de ne yap? Kanala hemen abone ol, yanındaki like tuşuna bas, yorumlarını yaz ve tabii ki de bildirimlerini de aç. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.